Sen burada bekle.
Peki efendim.
Fazla uzun sürmez.
Tamam.
Buyurun hanımefendi, hoş geldiniz.
Taksi kapıda.
Taksi istemiyorum. Kızım sizin arabalardan birinde cüzdanını düşürmüş. Onu sormaya geldim.
Hanımefendi, arkadaşlardan biri bulsaydı mutlaka haberim olurdu.
Nereden bilip nereye gitmişti?
Bu mahallede oturuyor. Doktor kendisi. Sık sık sizin arabalarla gidip gelir hastaneye.
En son ben götürmüştüm Peride Hanım.
Sen götürdün demek.
Evet. Genelde Recep götürür.
Ama cüzdan falan yok arabada. Başka yerde düşürmüş olmasın?
Neyse. Öyledir belki. İyi günler.
İyi günler efendim. Recep, arabanın sağına soluna bir yere düşmüş olmasın oğlum. Uğraşmayalım bir de bu kadınla.
Şuna bak şuna. Havasından yanına yaklaşılmıyor. Abi ben bizzat gıcığım böyle tiplere.
Bu ne ya? Resmen hırsız muamelesi yaptı.
Müşteri işte. Ne yapalım, ekmek parası. Uğraşıyoruz böyle tiplerle.
Bir işim var abi, halledip geliyorum.
Recep, başını belaya sokma oğlum. Hey Allah.
Feride Hanım burada mı?
Evet efendim, biraz bekleyin, haber vereyim. Kim değil?
Recep, taksi şoförü Recep.
Efendim? Kim? Ha, geliyorum. Hemen geliyorum. Ha, Recep, ne oldu, bir sorun mu var?
Cüzdanınızı buldunuz mu?
Ne cüzdanı?
Takside mi ne unutmuşsunuz? Anneniz durağa geldi öyle dedi. Kaybolduğunu, hatta benim onu çaldığımı ima ediyordu.
Asuman Hanım açtı yine kendini desene.
Ne demek oluyor bütün bunlar? Bakın, ben sizin gibi eğitim almadım. Öyle önemli biri değilim. Kendi halinde bir taksiciyim. Ama bugüne kadar ne birinin malına göz koydum ne de haram para yedim.
Anlaşılan annem seni çok kızdırmış. Gel kantinde konuşalım. Gel çay da ısmarlarım. Gerçi Asuman kasırgasından çıkanları çay kesmez ama. Bu arada neden bütün rüzgarlara kadın isimleri koyduklarını anladın mı? Boş ver.
Bana bak. Keşke Recep'e de haber vereydik.
Hele bir doktora görünelim.
Ula öyle değilsin ama benim içime sinmeyi.
Bak, annemle ilgili ilk kural onun yaptığı bu kaba düşüncesiz davranışları takmamaktır.
Sen uyuyor musun bu kurala?
Genelde uyuyorum. Ama tabii bazen çok abarttığında çıldırıyorum.
Neden böyle bir şey yaptı anlamıyorum. Beni tanımaz etmez. Durduk yere neden durağa geldi?
Ya bu noktada benim sana bir açıklama yapmam gerekiyor. Ya ben anneme bir taksi şoförüyle evleneceğimi söyledim. Ne yapayım? Beni çok kızdırmıştı. Ben de gece uykusu kaçsın istedim.
Abartmışsın biraz.
Biz ailece abartırız. Da ben annemin bu kadar araştırma yapacağını, işleri buraya getireceğini hesap edemedim. Ama tabii ben deliliğini katmadım.
Ne yani? Annen inandı mı senin gibi koskoca bir doktorun benim gibi küçük sıradan bir taksi şoförüyle evleneceğine? Gerçekten inandı mı?
İnandı tabii. Annem benim insanları kocamanlar ve küçücükler diye sınıflandırmadığımı çok iyi bilir. Neyse, benim hastalara dönmem gerekiyor.
Tamam, ben de kalkayım artık.
Kız hava. Hava kızım. Gel böyle. Gel kızım, gel kızım, gel. Ha buraya gideceğiz da sen nereye bakayım ha? Gel. Kızım kız. Şurada bir çık. Çık çık çık. Ha.
Of, bu aleti kahve makinesi diye buraya koyanın yine paramı yuttu. Yüzünde güller açıyor.
Annem yine ne işler çevirmiş.
Evleneceğini söylediğin adama haddini sormuş. E bakma öyle şaşkın şaşkın. Beni de aradı sordu.
Adamcağıza resmen hırsız muamelesi çekmiş.
Adamcağızı. Bak bak.
Ne şimdi bu ima?
Bilmem. Taksi şoförü hayali bir kahraman değilmiş ya. Onu ima ettim.
Selda Hanım'la randevumuz vardı.
Havva Hanım mı?
Evet.
Haber vereyim.
Lütfen.
Selda Hanım, beklediğiniz hastanız geldi.
Gelsinler.
Tamam.
Ben de çıkayım. Tez öğrencileri kapıda bekliyordur.
Bir gün daha yaşandı ve bitti. Küçük sevinçleri ve küçük kederleriyle herhangi bir gündü, çok önemli değildi. Seni düşündüm birkaç andan başka. Bilir misin seni gerçekten sevdim. Sevdiğim daha birçok şeyin arasından bir tek seni seçtim. Hatıralar arasından sebep diye bir küçük mutluluğa.
Beni unutma, unutma, beni unutma. Bilirsin unutulmak dokunur ya her insana. Sen de kendi payından.